Arkadaşlar, bugün biz fen bilimleri ünite bir ve dünyanın şekli ile bir ders işleyeceğiz. Arkadaşlar, bu üniteyi bitireceğiz. Yani bu e, dünyanın şeklini bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen bu sorudan başlayalım. Ne diyor? Dünyanın şekli aşağıdaki resimlerdeki meyvelerden hangisine benzer? Yani bu çok kolay tabii ki de B. Şimdi diğerine gidiyoruz. Diyor, metinde bahsedilen ka kafiş, ka kaşif kimdir? Ne diyor? Macar, burayı biraz değişik bir isim olduğu için okuyamıyorum. Bir denizci olan olan nokta nokta dünyanın yuvarlak olduğunu kitaplardan okumuştu. bin dört yüz doksan iki yılında üç gemi ile yola çıktı. Devamlı batıya doğru gitti. Hindistan'a ulaştığında zannetti ama gittiği yer Amerika kıtasıydı. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şu an söyleyemiyorum. Sadece şunu biliyorum. C olanı Magellan. Ee, İngilizce olduğu için bilmiyorum ama Türkçe gibi okuyacağım. Amerigo Vespucci, Kristof Kolomb. Arkadaşlar sanki bu isim bana tanıdık geliyor. Yani yazısını da biliyorum böyle yazıldığını. Aa arkadaşlar. Sanırım. <laughs> Çok da yani şey diyelim. Bakacağız arkadaşlar zaten arkadan. Dünyanın şekliyle ilgili birçok bilim insanı bazı görüşler öne, öne sürmüştür. Buna göre aşağıdaki bilim insanlarından hangisi gerçe, gerçeğe uygun bir görüş bildirmiştir? Biruni dünyanın şeklinin silindir olduğunu söylemiştir. Biliyorsunuz silindir değil. Arkadaşlar ben bunları, bunları işlemiştim. Ama bu kitapta da yapayım diye böyle bir videolar çekiyorum.
Pisagor dünyanın yuvarlak olduğunu söylemiştir. Doğru. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi, bildiğiniz gibi tabii ki de Pisagor. Hemen geçelim. Süremiz yetsin diye bu kadar hemen geçiyorum. Verilen bilim insanlarından hangisi dünyanın şekli ile ilgili yorumda bulunmamıştır? Pisagor, Magellan. Ama ben bunu bilmiyorum. Yani C. Dünyanın şeklinin küre olduğunun kesin kanıtı aşağıdakilerden hangisidir? Ayın küre şeklinde olması. Ge- gece ve gündüzün olmuş oluşması. Dünyanın uzaydan çekilen fotoğrafları. Tabii ki de C. Aşağıdakilerden hangisi eski dönemlerde dünyanın yuvarlak olduğunu söylemiş? Bilim insanı değildir. Pisagor, şunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bu bir kalsın. Şöyle işaretleyelim. Bunların cevaplarına bakarken bunu da bakalım. Çünkü ben şu an bilmiyorum. Dünyamızdan yüzyıllar önce yaptığı gemi yolculuğu ile dün, dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Diyor. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet. Şimdi Pisagor, bunun nasıl söylendiğini bilmiyorum. Magellan. Tabii ki de yani Magellan. Sesler geliyor arkadaşlar. Şimdi buna geçelim.
Tamer öğretmen dünya modeli yapmak için öğrencilerin evlerinden bazı eşyalar getirmelerini istemiştir. Buna göre hangi öğrencinin getirdiği eşya uygun değildir? <laughs> Arkadaşlar durdum çünkü ee, şöyle bir şey var, hani aslında dünya ortadan basık, yanlardan şişkin olduğu için ben öyle düşündüm ama ikisi de yuvarlak olduğu için o zaman B demektir. Arkadaşlar kazan testi iki, dünyanın yapısı. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni aynı şey ve az kalmış arkadaşlar. Bakın az kalmış ve bitirelim. Dünya ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Dünyanın büyük bölümü karalarla kaplıdır. Dünyanın büyük bölümü karalarla kaplıdır. Yanlış. Çünkü yani aslında dünyanın, gördüğünüz gibi dünyanın büyük bölümü aslında sular. Dünyanın şekli küreye benzer. Doğru arkadaşlar ve B diyoruz ve geçiyoruz. Dünyamız için bulun bu ay yanlış dedim. Dünyamız için kullanılan mavi küre if, if, e, ifadesi ile aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istem, istenmektedir? Uzaydan çekilen resimlerde dünyanın büyük çoğunluğunun sularla kaplı olduğunu görmesi. Arkadaşlar hemen işaretleyip geçelim. Çünkü ah.
Diyor. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Nokta nokta küre canlıların solunumu için gerekli gazların karışımından oluşur. Ne diyor? Su, hava, taş. Tabii ki de hava. Dün e, dep, depremler dünyanın hangi tabakasında meydana gel, gelir? Kara, su, hava. Arkadaşlar burada bir şey demek istemedim. Böyle bir şeyim var, ondan böyle gelebiliyor. Bir dakika oturacağım arkadaşlar. Şöyle. Noktalı yerlere aşağıdakilerden hangisi gelebilir? Dünyamızın bir bölü dördünü bir bölü dördünü bir bölü dördünü nokta nokta kaplar. Bir şey demekti. Arkadaşlar o zaman size bir soru. üç bölü dördü karalar mı yoksa sular mı kaplar? Ya da hava? Doğru bildiniz. Sular tabii ki de. O zaman diğer soruya geçelim. Er, Erdem dünyanın katmanları ile ilgili ol, olarak bir araştırma yapıyor. Erdem'in ulaştığı sonuçlar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Böyle sustum niyeyse arkadaşlar. Deniz, göl ve ak, akarsular su tabakasında yer alır. Taş, toprak ve kayalar kara tabakasını oluşturur. Hava tabakası su ve kara tabakasının arasında yer alır.
Erdem dünyanın katmanları ile ilgili olarak bir araştırma yapıyor. Tabii ki de C. Arkadaşlar şunu düşündüm. Bu sayfayı yapıp bitireceğiz. Verilen özelliklerin ait olduğu katmanlar aşağıdakiler, aşağıdakilerin hangi hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Yağmur, kara ve dolu gibi doğal olayların gerçekleştiği tabaka, tabaka, tabakadır. Denizler, göller, akarsular ve yer altı suları ve e, suları bu tabakada yer alır. Kay, kayaçlardan ve topraktan oluşur. Arkadaşlar şimdi yağmur, kara, dolu diyorsa tabii ki de havadır ve su ve kara diyor bir de, yani A hemen işaretledim ve geçtim. Dünyamızı oluşturan tabakaları baş harflerine göre içten, iç, içten dışa sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? İçten dışa. Şimdi arkadaşlar önden e, önce önce kara tabakası, sonra su tabakası, sonra hava tabakası olduğuna göre B'dir. Dünyanın katmanlarını şekil üzerinde gösterilen selin numaralandırılmış yerleri aşağıdakilerden hangisini yazmalıdır? Şimdi arkadaşlar tabii ki de bu, yani hava tabakasına bir daha bir tane daha ismi var, atmosfer. Burası atmosfer, yani hava tabakası. H yazalım arkadaşlar. Burası H, yani hava tabakası. iki olan su tabakası S yazalım. S çok iyi yazamadım. üç de kara K yazın.
Yani bir de gösteriyor zaten. A. Görüşürüz arkadaşlar. Yine sizlerle yapacağız böyle şeyler. Tabii ki de eskiden de iki kere çekmiştik. Yani iki part çekmiştik babamla. Bu sefer kendim çekmek istedim. Tudem'den. Artık yani ben Tudem'den daha çok çözüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tudem. Böyle soru bankası çözüyorum. Ba- bir tane daha kitabı var. Ee, o da e, tüm dersler e, konularını anlatıyor ama soru bankası gibi bir şey değil. Ben ondan yani az yapıyorum arkadaşlar. Soru bankasından daha çok yapıyorum. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.